Herkese selam, hepiniz yeni bir P U B G Mobile Lite videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu videomuzda yeni gelecek güncellemede neler gelebilir onu göstereceğim. Elimde beş tane varenga fotoğrafı var arkadaşlar. Değişecek yerler var. Onları size göstereceğim. Beraber gelebilirim, gelmeyebilir mi onu tartışacağız. O fotoğrafları size göstermeden önce arkadaşlar, katıl butonumuz bildiğiniz gibi açılmıştır. Katıl butonuna katılanları kanalımda göstereceğim. Şimdi katıl butonuna bir tane kardeşimiz katılmış. Onun adı P U B G P M L. P U B G P M L teşekkür ederim. Zaten siz de ismini şimdi görüyorsunuzdur. Artık katıl butonuna katılan herkesin ismini videoda göstereceğim. Şimdiden teşekkürler. Şimdi arkadaşlar, ilk fotoğrafımız köprü. Bakın bu köprü gelebilir bence. Çünkü e, nasıl diyeyim size, bu e-sport'un orada galiba. O sol taraflardan bir yerde bir tane köprü yapmışlar aynı P U B G Mobile'deki gibi arkadaşlar. Bu gelebilir arkadaşlar. Siz de eğer mesela e, bu gelir bu gelmez diye yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Beraber orada tartışırız. Şimdi ikinci fotoğrafımız bu shelter. Arkadaşlar bu gelmez çünkü size hemen göstereyim. Bakın sağda Photoshop yapmışlar arkadaşlar. Bakın Photoshop'u tam yapamamışlar. Ee, bakın gösteriyorum. Şu an videoda da gösteriyorumdur size. Böyle bir nasıl diyeyim ucu falan kalmış ama ilk başlarını güzel yapmış. Mesela bu gelse iyi olur da bu büyük ihtimalle gelmeyecek. Şimdi öbür fotoğrafımıza geçelim. Bu da ev. Bu normalde P U B G Mobile'de var arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Bu gelebilir mi? Bu gelir bence arkadaşlar. Gelmezse de öbür diğer güncellemelerde gelebilir. Bakalım bir. Öbür fotoğrafımız da arkadaşlar bu stadyum. Bu büyük ihtimalle gelmeyecek çünkü bunu P U B G Mobile'den çalmışlar. Zaten bu ilk önce P U B G Mobile'e geldi. Direkt hemen Lite'a gelmez bildiğiniz gibi. Bence imkansız ama gelirse güzel olur. Bakın stadyum çok güzel. Hastane falan her yer değişti. Öbür fotoğrafımız da bu Tokiler arkadaşlar. Bu Tokiler gelebilir bence. Çünkü bu eski güncellemede vardı. Ee, Tokileri kaldırmışlar. İki tane daha galiba getirmişler Tokiler. Yerleri değişmiş. Mesela iki tane öne gelmiş arkadaşlar. Bu gelebilir bence. Sizce de gelebilirse arkadaşlar yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın. Bay bay.